Bu arada biliyorsunuz yerli ve milli solunum cihazını ne yaptık? Ürettik. Ve şimdi siparişler yoğun bir şekilde gelmeye başladı. Ve şu an itibariyle altmış bin civarında sadece solunum cihazı siparişi var. Ya bu kadar yoğun bir hareketlilik getirdi bu işe. Tabii bir de şimdi aşı çalışması yapıyoruz. İlaç çalışmasında yoğun bir adım var.
İnsansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse beş sene içerisinde dünyada bir numara olabilir.
Ya yazın içine e, buz atıyorlar.
Öyle mi?
Tabii hatta kandillerde veya özel anlarda padişah şerbet. Artık suyumuz akıyor Genel Başkanım.
Ki e, ocaktan geldi. Önce onu keşfediyorlar. Ve gidip oradan taşları getiriyorlar, yeniliyorlar. Burada da belki hani bu tür şeyleri biraz daha böyle.